Evet, yaklaşık bir haftadır DoorDash, Uber Eats falan yaptım, delivery işlerini. Neden diğer göçmenlerin süründüğünü cidden anladım ve neden hizmet sektöründe kölelik yapmanın, aslında bu da hizmet sektörü ama DoorDash, Uber'den daha mantıklı olduğunu açıklayacağım. Kendime göre kıyaslayacağım ve bu işleri değil de diğer işlerde daha çok para olduğunu da açıklayacağım. Şimdi dostlar, bildiğiniz gibi Amerika'da saatlik ücretle para kazanıyorsunuz. Saatlik ne kadar saat çalışırsan o kadar para kazanıyorsun. Şimdi DoorDash ve Uber Eats'te ise öyle değil. Ama eskiden tabii ki de günlük 300-350 dolar para yapan insanlar varmış. Eskiden durumlar çok iyiymiş. Ama sonrasında işler değişmiş ve insanlar artık DoorDash, Uber Eats'te para olmadığını söylüyor. Cidden para yok bu arada. Tabii ki de ekstra gelir, biraz eğlence için yapılabilir mi? Yapılabilir. Ben öyle yapıyorum. Allah'a şükür. Yoksa full time bir işim olsaydı kesinlikle sıkıntıya girer. Öncelikle siz ne kadar order alırsanız o kadar para kazanıyorsunuz ve aklınız hep o sayılarda. Aklınız hep mesela kaç dakika geçeceksiniz, kaç mile, kaç para, hepsinin göz önünde olduğu zaman aklınız hep orada oluyor. Ama normal bir işte mesela şu an 25 dolar çalışıyorum bir yerde. Abi o para gelecek. Yani şu an boş, ayıptır söylemesi. Telefonuma bakıyorum ve para kazanıyorum. Kendimi ispatladığım için de çok bir şey demiyorlar. Gayet iyi bir worker'ım. Ama şu an off season. Yani çok yoğun değil. Hafta sonları yoğun oluyor ama hafta içi mesela dün pazartesiydi, bomboştu. Ve telefonuma bakıyorum, boş boş takılıyorum. O saatlik ücret abi bir şey yok yani. Yani yapacak bir şey yok. Onun için bakıyorum yani böyle tavana mı bak. Para geliyor, para akıyor, muhteşem. Ama DoorDash, Uber Eats'te arabadasınız ve order gelmesini bekliyorsunuz. Tamam geliyor ama az para geliyor ve saatliğe vurunca iyi para gelmiyor. İyi para olmuyor. Bir de mesela atıyorum 40 dakika 25 dolarlık order at. Şimdi aslında o 40 dakika 25 değil, 80 dakika 25 dolar oluyor. Yani neredeyse 1,5 saatte 25 dolar kazanıyorsunuz. Çünkü gidiyorsunuz, gittiğiniz yerde order almıyorsunuz. Geri dönmeniz lazım 40 dakika. Anlatabildim mi? Asıl olay bu. Asıl olay bu yüzden insanlar çok para kazanamıyor. Yoksa normal öteki yönde o abi 40 dakikada 25 dolar muhteşem, ben bir saatte kazanıyorum. Ama insanlar hesaba katmadığı şey ise 40 dakikada olmadığı. Çünkü dönmen de lazım. Çoğu insan bunu düşünemediği için patlıyor ve bu çok büyük bir sıkıntı. Ama büyük şehirlerde tabii gittiğiniz yerler yine şehrin merkezinde ise yine oraya atabiliyor ama genelde öyle olmuyor bu işler. Saatlik ücretler çok düşük. Orderlar çok düşük. İnsanlar o kadar fazla tip vermiyor. Bunlar hepsi DoorDash, Uber Eats'in kötü yönleri.
İyi yönleri yok mu? Abi çok rahatsın, arabadasın, müzik dinleyip şey yapabilirsin, işler yere gidebilirsin. Ama restoranlar o kadar yavaş ki böyle order'ı beklemek, zaten zamanla yarıştığım bir meslek. Sizi çok etkiliyor. Cidden insanlarla uğraşmak falan çok kötü abi. Bir hafta yaptım. McDonald's eksik ürün vermiş. Gittim, kadın beni aradı. Gittim McDonald's'tan yeniden söyledim. Verdiler bana, yeniden götürdüm. Ben orada zaman kaybettim, para kaybettim. Yani bunları o kadar çok fazla düşünmek cidden zihninizi çok yoruyor arkadaşlar. Ama normal en kötü bir dishwasher olsanız bile abi para akacak. Tabii bunun rahatlığı orada yok ama bunun parası da orada yok. Yani buraya geliyorsunuz, para lazım. Bence cidden restoranda olsun, markette çalışmak olsun, böyle şeyler DoorDash, Uber Eats'ten 1000 kat daha mantıklı gibi geldi. Bir de öteki işlerde stres yok abi. Bulaşığını yıkıyorsun ya da yemeğini yapıyorsun. O kadar. Tabii büze olduğu zaman stresli oluyor benim işlerde de. Sorun değil. DoorDash'te abi arabayla gidiyorsun. Park edecek yer var mı? Konum nerede? Geçen navigasyon sapıttı. Yanlış yere bıraktım. Ya bıraktım derken durmuşum. Oradan yürümek zorunda kaldım. Yani böyle şeyler oluyor mu? Oluyor. Bu arabanın stresi bazen böyle nasıl diyeyim? Trafikte ihlal yaptığımı fark ettim. Çünkü bir yandan telefonunuza bakıyorsunuz, bir yandan navigasyona bakıyorsunuz, bir yandan araba sürüyorsunuz. Yani zor arkadaşlar. Böyle sıkıntı yaşayabilirsiniz. Herhangi bir kaza olabilir, bir şey olabilir. Genelde zaten DoorDash, Uber Eats yapan insanların, delivery yapan insanların bayağı bir ticket'i oluyor. Bunları da göz önüne almak lazım. Rahat değil yani. Rahat değil derken abi oturuyorsunuz. Onun rahatlığı var. Ama hep bir telefonuna bakıp order beklemek, bir şey beklemek, hep bekliyorsunuz, anlatabildim mi? Sipariş bekliyorsunuz, uygulamadan order bekliyorsunuz ya da ne bileyim müşterinin evine gitsiniz, eline vermeniz lazım, onu bekliyorsunuz, onu arıyorsunuz. Hep bir bekleme içindesiniz ve para kazanmıyorsunuz. Saatliğe vurunca arada bir güzel saatler güzel paralar yapabilirsiniz busy time'larda ama genel gün içinde saat şu an 12. Lunch time ama bir tane order geldi. Kabul etmedim. 6 dolardı. Abi 6 dolar ne? Yani şöyle düşünebilirsiniz. 15 dakikaydı bu arada. Almadım. Yani 24 dolar bir saat öyle olmuyor işte. Yani bu DoorDash, Uber Eats'te böyle bir şey olay yok. Ben şu an sadece aylık 1000 dolar hedefim var. Sadece onun için yapıyorum. Şu an bekliyorum. Telefonuma bakıyorum. Ana işim olmadığı için azıcık rahatım. Ama akşam çıkmayı düşünüyorum aslında. Şu an zaman öldürüyorum. Giderim evde yatarım daha iyi. Bir de şöyle bir şey de var, bazen düşünüyorum. Abi evde telefonumu bakacağım, arabada bakarım. İki order geldi mi atarım kafasındayım zaten. Onu da ama akşam daha busy oluyor. Şu an o kadar da yoğun değil. Onun için zaten ekstra bunlar, yani ekstra 1000 dolar için yapıyorum. Diğer işlerden Allah'a şükür güzel paralar kazanıyorum.
Böyle çalışan insanları da biliyorum başka yerlerden. Ama full time, DoorDash, Uber Eats yapanlara Allah kolaylık versin. Cidden bu stres çekilecek bir şey değil yani, yazık. Zaten şöyle de düşünebilirsiniz. Halen DoorDash, Uber Eats yapan insanlar sürünüyor. Yani bunu görebilirsin YouTube'dan. Ama ben 9 aydır kölelik yapıyorum. Böyle bir araba aldım. Yani kimin hangi durumda, hangi seviyede olduğu, hangi işin daha iyi olduğunu sadece bu kıyaslamadan bile anlayabilirsiniz. Benim mi bak araba almasam bile benim mi köşede daha fazla param var, onların mı? Şimdi para konusunu konuşuyoruz. Çünkü abi herkes buraya para için geliyor. Kimse buraya iki fan için gelmiyor. Yani çoğu insan Türkiye'den buraya göç edip para, başka bir şey değil yani. Onun için ne demek istediğimi umarım anlarsınız. Gelecekte buraya gelip kalmayı düşünen olabilir. Başka planları olabilir ya da Amerika'dadır, haklı çıkmazdadır, tıra mı çıksam diye düşünüyordur. Yani tırı ben de düşündüm dostlar ama daha değil, aklımda bazı planlar var tır için. Ama onu da yapmayı düşünüyorum. Çünkü Amerika'da araba sürmek, bir şey sürmek çok zevkli. Böyle tabii ki de uzun yıllar boyunca değil ama her bir işi böyle nasıl diyeyim belli bir süre yapıp sonra başka planlarım var gibi sermayeye ulaştıktan sonra tırı aklımda, tırda sıkıntı yok. Sonra başka ne diyeceğim? Bu konu hakkında bir şey demeyeceğim. İyi çalışmalar. Amerika'daki dostlarım, umarım bu bataklıktan kurtulursunuz diyebilirim. En kötü restoranda çalışmak en iyi DoorDash'te çalışmaktan 1000 kat iyidir diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.